Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videomuzda TrID adlı bir dosya kodek bulma sisteminden bahsedeceğim. Mini sistem hatta. Bu dosya kodek dediğimiz şey aslında dosyaların uzantısı ile ilgili oldukça önemli bir şey. Yani uzantısı PNG olan bir dosya JPEG olmuyor. Ya da JPEG olan bir dosya PNG olmuyor. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Siz uzantısını değiştirseniz de aslında dosyanın kodeği ilk yapıldığı hali oluyor. Yani örnek vermek gerekirse mesela şu PNG dosyası açtığımız zaman en üstte gözüken PNG kodeği ile başladığını görürsünüz. Yani bir program var diyelim. Bu da sadece PNG'leri açıyor, PNG'lerde işlem yapıyor. Siz bu dosya uzantısının PNG olduğunu görseniz de o dosyanın açılamadığını bir türlü anlayamazsınız. Bunu dosyanın aslında JPEG olduğunu, PNG olmadığını bilmeniz gerekiyor. İşte bu tarz bir kodek yapılandırma sisteminden bahsediyorum. Bu kodek yapılandırma sistemi dediğim TrID yapısının ne işe yaradığından bahsetmek gerekirse dosyaları tarıyor ya da belirttiğiniz bir dosyayı tarıyor. Bu dosyanın hangi kodeğe sahip olduğunu size gösteriyor. Yani şöyle bir ASD uzantılı olan bir dosyadan bahsedeyim. Ondan sonra da hemencecik bir kullanımına geçeyim. Kullanımını tabii ki daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdilik ne olup ne bittiğini anlamanız için hızlıca göstermek istiyorum. TrID yazıp şuradaki dosyanın adresini verip 0079.asd deyip şuradaki C parametresini verince şuradaki ASD'ye dikkat etmenizi istiyorum. Basıyorum Enter'a. Gördüğünüz gibi ASD gitti, yerine PNG geldi. Size de burada belirtti. Bu dosya diyor %100 PNG dosyasıdır diyor. Hatta kodek isminin açılımı da buymuş. Onu da belirtiyor %100 bir şekilde. Şimdi Başka nerede işe yarar ondan da bahsedeyim. Ben uGet adlı bir tane indirme programı kullanıyorum. Videoları internet sitelerinden yakalamayı sağlıyor. İşte burada gözüken bir uygulama. Fakat isim verdiğim zaman, kendim manuel isim verdiğim zaman dosyaların sonundaki uzantıyı vermiyor. Yani bir şekilde dosya adı var ama uzantısı yok. Bu dosyayı bir şekilde açamıyorsun. Yani tabii ki birlikte aç deyip bir tane işte şeye gönderebilirsiniz, video oynatıcısına ve o video oynatıcısı da bunun hangi kodekten olduğunu bulup oynatabilir. Ama siz görseniz daha bir rahat olacaktır. Ve bunu hızlı açmanız için, yani iki kere tıklayayım da açılsın şeklinde yapmanız için buna bir dosya uzantısı vermeniz gerekiyor. Bunu da TrID adlı programda yapılmasını öneririm. Aynı şekilde yaparsanız hızlı bir şekilde yapacaktır. Nasıl indirilir, nasıl kurulur şeklinde bir söylemde bulunmam gerekirse oldukça basit bir indirmesi var. Ben Windows kullandığım için Windows'u indir diyorum. Üstünde şuradaki kendi library'si var. Onu indiriyorum. Yaptığım tek şey bu her ikisini de açıp, yani şu iki dosya ve şu dosya açıp bir yere atıyorum. Açıp dediğim bir yere kopyalıyorum. Yani şuradaki toplamda 3 dosya. Ve konsolda büyük ihtimalle ilk açtığınızda C'de olacaktır. Siz neredeyse, yani ben mesela D'de setup'ın altına atmışım bu klasörü. Neredeyse bu klasörün içine girmeniz gerekiyor. Yani şu anda mesela C users taranın altındaymışım ben. Bunu yönlendirip şuradaki belirten klasörün içine gireceğiz. Onu da öncelikle D'ye git dememiz gerekiyor. Ondan sonra cd deyip D'deki dosyanın uzantısını veriyoruz. Bunu da verdikten sonra trid yazıp bir nevi trid exe'sini çalıştır deyip ardından dosyanın veya klasörün, fark etmez. Yani dosyayı gösterdim zaten, klasörü göstereyim. Şuradaki klasörün dedim. Tabi istediğiniz bir klasör olabilir. Klasörün altındaki tüm dosyalar eş. İşte şuradaki slash ve yıldız şeklinde yapabilirim. Ve özellik olarak iki parametresi var. C'yi gösterdim ama anlatacağım. Bir de AE var. AE'den bahsetmek gerekirse. AE dosyayı ne olursa olsun ismini ve uzantısını tutup sonuna aslında hangi tür kodeğe sahipse onun uzantısını ekliyor.
AE'nin yaptığı şey bu. C ise varsa sonunda bir uzantı, bunun yanlış olduğuna karar verirse asıl olan kodeğin uzantısını sonuna eklemesini sağlıyor. Yani ya da yoksa direkt ekliyor. Mesela dat diye kayıtlıymış. Bunu WAV'a çevirmiş. Yokmuş. BPM'e çevirmiş. BMP'ye çevirmiş. Neyse. Ben C'yi kullanıyorum. Tüm şu klasörlerin dedim. Altındakileri yenile. Şimdi Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi o kendisi tüm klasörleri tarayacak ve bulursa yanlış dosya formatını düzeltecek. Programın bütün mantığı bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.